Yalnızlık. Yalnızlık deyince bir türlüsü gelmiyor aklıma. Belki ilk bakışta bir varlığın çevresinde bulunan benzerlerinden soyutlanmış olması olarak anlayabiliyoruz bunu. Ancak soyutlamanın ardında nelerin olduğunu tahmin edebiliyor muyuz? Mesela suçu meydana çıkmış bir adam, benzer suçları işlemeyen muhitte yalnız kalır. Bu kişi belki aynı suçların işlendiği bir hapishane koğuşunda anlaşılabilir ve yalnızlığından kurtulabilir. İçinde bulunduğu vaziyetin insanın hata yapma ihtimalinden kaynaklandığını o zaman daha kolay anlayabilir. Maddi açıdan birikimi olan ve çevresiyle bu zaviyeden farklı olan insan da yalnızdır. Her ne kadar rahat bir hayat sürdüğü düşünülse de. Hatta maddiyata bağlılığı da varsa bu yalnızlığı paranoyaya dönüşüp onu delirtebilir de. Fukaralık içine düşmüş bir insan için de bunun tam tersini düşünebiliriz. Bir de zeki addedilen şahsiyetlerin toplum içindeki yalnızlığı vardır. Bu kişiler bir tünelde elinde meşale tutarak yolunu bulmaya çalışan ve zamanla ateşi sönüp de bir amaya dönüşen insanlar arasında ömrü boyunca yalnızlık çeker. Onun durumu gariptir. Maddiyatı pek önemsemez. Onun zenginliği mantığıdır. Belki mülk istemez, öyle mutlu olmaya çalışır fakat yine de yalnızdır. Bu insanın yalnızlıktan kurtulmak için tek bir yolu vardır. O da toplumun seviyesine inmek, yani zekasını mezara gömmek. Elbette yalnızlığın daha birçok çeşidi vardır. Fakat yalnızlık Allah'a mahsustur. İnsan bir şekilde yalnızlığın dozunu azaltmak ister. Belki dünyadan göçüp gitmiş düşünürlerin eserlerindeki fikirleri okumakla, belki tabiat ile veya başka yollarla. Evet, farklı olan ne şekilde olursa olsun yalnız kalır. Bu işin çözümü ise uzlaşma sağlamaktır. Zira mutlu olmak farklı olmaktan daha mühimdir.